Son yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle aniden meydana gelen ve ciddi hasarlara yol açan yaz sellerindeki artış dikkat çekiyor. Profesör Doktor Murat Türkeş, iklim değişikliğinin etkisiyle yaz aylarında görülen ani ve şiddetli sağanak yağışların arttığını belirterek, kurak topraklarda yüzeysel akışla oluşan sellerin özellikle yanlış kentleşme, bozulmuş araziler ve ormansızlaşma nedeniyle daha yıkıcı hale geldiğini söyledi. Türkeş, önceden yüzyılda bir görülmesi beklenen şiddetli yağışların artık çok daha sık yaşandığını vurguladı. Avrupa'da dahi iyi yönetilen akarsu sistemlerinin bu yeni düzene karşı yetersiz kaldığını belirten Türkeş, sel önleme yapıların taşkınları engelleyemediğini ve suyun kentlerde uzun süre kalabildiğini belirtti. İklim değişikliğinin etkilerinin daha da şiddetleneceğini söyleyen Türkeş, kentlerin altyapısının tamamen yeniden tasarlanması gerektiğini ifade ederek, yağmur suyu ve kanalizasyon sistemlerinin ayrılması, kentin doğal yapısına uygun drenaj sistemleri kurulması gerektiğini belirtti.